Başvurduktan sonra ne olur? Hibe programının rehberinde belirtilen şekilde son başvuru tarihinden itibaren değerlendirme süreci başlar. Değerlendirme sürecinin ilk adımı genellikle projenizin teknik incelemesidir. Yani projenizdeki ek belgelerin doğru şekilde hazırlanıp hazırlanmadığının, kuruluşunuzun teknik olarak uygunluğunun, bütçe ve kalemlerinizin program şartlarına göre uygun olduğunun kontrol edildiği bir ön aşamadır. Bu ön aşamadan sonra proje teklifiniz program uzmanlarına veya bağımsız dış değerlendiricilere gönderilir. Değerlendiriciler rehberde yer alan değerlendirme kriterlerine göre projenizi bölüm bölüm değerlendirir ve puanlama yapar. En sonda tüm puanlar bir araya toplanarak projenizin nihai puanı ortaya çıkar. Hibe almaya hak kazanan projeler, projelerin başvuru sahiplerine elektronik posta ve benzeri iletişim araçlarıyla iletilebilir, herkese açık şekilde duyurulabilir ve böylelikle projenin nihai değerlendirilmesini elde etmiş olursunuz. Projeniz eğer hibe almaya hak kazanamadıysa ve hibe programı imkan tanıyorsa projenin detaylı değerlendirmesini talep ederek projenize gelen eleştirileri görebilir ve eksiklerinizi bir başka proje için düzeltebilirsiniz.